Merhaba sevgili Koç ve yükselen Koçlar, Nisan videomuza hoş geldiniz. Sevgili Koçlar, Mart ayından itibaren, Mart'ın ilk haftasından itibaren gökyüzünde oldukça yoğun, hareketsizlikten yana, ataletten yana biraz melankoli, atılıma geçmekte zorlandığımız enerjilerin olacağını zaten söylemiştim, Mart videomuzda anlatmıştım. Bundan da en yoğun, e, olumsuz anlamda etki alan burçların başında siz geliyordunuz. Bu etkiler e, Nisan ayının ilk yarısına kadar biraz daha azalarak, e, eksilerek devam edecek ama Nisan'ın ikinci yarısından itibaren enerjiler çok daha bomba, bomba gibi gelmeye başlıyor, hareketleniyor. Çünkü Koç burcu ile alakalı gökyüzünde yoğun gündem başlıkları olacak. Sizin de her anlamda kendinizi daha enerjik hissedeceğiniz bir aya giriş yapıyorsunuz. Bu ay sizin burcunuzda bir yeni ayı da karşılıyoruz ve dolunayda Terazi burcunda gerçekleşecek. Yani koçların ilişkileri, gündelik hayatları, motivasyonları oldukça yoğun olacak bu ay. Onun dışında retrolar bitiyor. Merkür retro Mart ayında bitecek. E, videomuzda zaten belirtmiştim Mart videomuzda. Fakat Nisan ayında da büyük babaların retrosu başlayacak sevgili koçlar. Jüpiter'in dört aylık retro dönemine ve ayın son gününde de Satürn'ün dört buçuk aylık retro dönemine merhaba diyeceğiz. Bunlar özetti. Hadi gelin şimdi koçların alacağı detaylı etkilere bakalım. Sevgili koçlar, iki Nisan'da ayın hemen ilk başlangıç gününde Merkür ve Neptün kavuşacak Balık burcunda. Hani demiştim ya, Nisan ayında enerjiler ikinci yarıdan sonra oldukça yoğun e, hareketlenecek. Çok enerjik, dinamik etkiler gündeme gelecek. Ama ilk günlerde biraz hala Balık, Neptün, dura, durağanlıkla alakalı enerjiler gündemde olacak ve iki Nisan'da bunun ilk e, perdesini bize getirecek. Şimdi Balık burcunda kavuşacaklar Merkür ve Neptün gezegenleri. Merkür bizim kararlarımızla alakalı düşüncelerimiz, imzalarımız ve zihin dünyamızı anlatan iletişim gezegeni. Neptün ise dalgalanmalar, sislenmeler, arınma ve çözülmeleri anlatıyor hayatımızda. Sizin biraz haritanızın gizli kalmış alanında kavuşacak bu iki gezegen. iki Nisan zamanı rüyalarınız oldukça yoğunlaşacak sevgili koçlar. O günlerde çalışan koçların bile işe giderken biraz ufak ufak tembellik etkisi aldığını görebiliriz. Hayat adeta biraz yavaşlayabilir sizler için. Kendinizle kalmak, özel vakit ayırmak adına gerçekten güzel zamanlarda olacaksınız. Birazcık evet durağan bir zamana işaret ediyor olabilir. Rutini koruyun, gündelik işlerle ilgilenin ama onun dışında daha ziyade çok atılım yapmadan kendi kendinize geçirmeniz gereken bir süreç olacak. Fakat beş Nisan tarihinde sizin burcunuzda bomba gibi bir yeni ay meydana gelecek sevgili koçlar. Biraz yeni aylardan bahsedelim. Yeni aylar, daha önceki videolarda da bahsediyorum sizlere. Yeni niyetlerle, yeni oluşumlarla, hayatın içinde açılan yeni e, Yol ayrımları ile alakalı ve Koç burcu da e, atılım, cesaret, ilkleri başlatan bir burç. Sizin enerjiniz, sizin burcunuz oldukça gümbür gümbür bir aya giriş yaptığınızı söylemiştim. beş Nisan tarihinde hayatın içinde her alanda e, ev yaşantısı, aile büyüklerinizle ilgili gelişmeler, kariyer, çalışma hayatı neyse gündeminiz, yeni bir takım düşüncelerin, fikirlerin, yeniliklerin içinde olduğunuzu göreceğiz sevgili koçlar. Videonun başında söylediğim gibi Mart'ın ilk haftasından itibaren oldukça kendinize özel yaşamak istemiştiniz, kendinizi çekmiştiniz. Sosyalliği seven koçları bile kendi başına kalmak isterken, kendi kabuğunda olurken görmüştük ama bu beş Nisan'daki yeni ay sizi tekrardan dışarıya çıkartacak, çok daha aktif ve faal göreceğiz sizi ve bu yeni ay, burcunuzdaki yeni ay atacağınız adımlar, demin söylediğim gibi ev, aile büyükleri, yeni fikirler, yeni düşünceler, çalışma hayatı, kariyer, ilişkiler neyse gündeminiz, atacağınız her türlü adım kalıcı olacak diyebilirim sevgili koçlar. Çünkü yeni ayın Satürn'e de açısı var ve daha da güzeli Jüpiter, yani şans, bolluk, bereket gezegeni olan Jüpiter'in de bu burcunuzdaki yeni aya çok güzel bir açı yaptığını görüyoruz. Vizyonlarınız, dilekleriniz, her türlü düşünceniz gelişecek, ilişkilerle alakalı kararlarınız, sosyalliğiniz artacak. Gerçekten güzel bir yeni aya gireceğinizi söyleyebilirim. Onun dışında bu ay iki tane gezegenin çok faal ve güçlü olduğu bir derecede ilerlediğini göreceğiz. Bunlardan biri de sizin burcunuzun on dokuzuncu derecesinde ilerleyecek olan Güneş. dokuz Nisan tarihinde tüm burçlar için bu bilgiyi vereceğim. Güneş çok güçlü hareket edecek sevgili koçlar. Özellikle sizin için, sizin burcunuzda ilerlediği için kariyer adına, ilişkiler adına, hayatın içinde tuttuğunuzu koparmak istediğiniz ne varsa dokuz Nisan sihirli bir gün. Bunun da tüyosunu vermek istiyorum size. Onun dışında yedi Nisan tarihinde dedim ya hani büyükler bu sefer retroya girecek diye, yedi Nisan tarihinde Jüpiter'in duran günlerle beraber e, retro hareketine başladığını göreceğiz. Yay burcunda dört ay boyunca e, şans, bolluk, bereket gezegeni geri harekette olacak. E, iki bin on sekizin sonundan beri zaten Jüpiter Yay burcunda ve koçların e, yabancı kültürler, yabancı diyarlara olan merak, işte öğretiler, eşle olan iletişim, dostluklar, dost, dostlarıyla olan iletişim, kararlar alanında gerçekten güzel destekler verdi. Birçok e, yabancı kültürlerle veya yabancı ülkelerle alakalı iş yapan koçların veya akademik kariyeri olan, öğrenci olan koçların hayatın için daha şanslı bir şekilde ilerlemesine yardımcı oldu. Şimdi bu sene sonuna kadar e, Jüpiter zaten e, Yay burcunda ilerlemeye devam edecek. Fakat yedi Nisan'dan itibaren dört ay boyunca bu alanda biraz yavaşlamalar gündeme gelebilir sevgili koçlar. Demin saydığım alanlarda radikal girişimleri yapmayı planlıyorsanız eğer yedi Nisan tarihine kadar birazcık daha hızlanmanızı tavsiye ederim. Onun hemen akabinde on Nisan tarihinde demin bahsettiğim Balık burcunda bu sefer Venüs'ün Neptün'le kavuştuğunu göreceğiz. İşte koçların ayın ikinci yarısındaki o gümbür gümbür gelecek hareketli zaman diliminden önceki son kendilerini ayırmaları gereken dönem on Nisan tarihindeki bu Venüs-Neptün kavuşumuna işaret ediyor. Köprüden önceki son çıkış diyebiliriz yani sevgili koçlar. Kendi kendinize kalarak zihin dünyanızı boşaltmak istediğiniz, yaratıcılık anlamında duygularınızı kaleme almak istediğiniz, deniz kenarında geçirmek istediğiniz size özel zamanlar için ruhunuzu tedavi etmek için çok güzel bir zaman aralığında olacaksınız. Yalnız bu Venüs-Neptün kavuşum zamanlarında ilişkiler birazcık sınanabiliyor. Güven tazelemek birazcık daha zorlaşabiliyor sevgili koçlar. Siz de bu anlamda gizli düşmanlıklara açık hale gelebilirsiniz. Çok güvenmediğiniz insanlarla e, sırlarınızı paylaşmayın demek isterim. Ayın ikinci yarısında Merkür ve Koç sizin burcunuza hareket etmeye başlayacak sevgili koçlar. Sonrasında demin söylediğim gibi çok daha aktif ve faal hareket ediyor olacaksınız. on dokuz Nisan tarihinde Terazi'nin son derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Dolunayları daha önceki videolarda bahsetmiştim. Tamamlanmalar, artık sona gelmeler, önceden attığımız tohumların, niyetlerin sona gelmesi, tamamlanmasıyla alakalı hayatımızda bir dönemin kapanıp yeni bir dönemin açılması anlamına geliyor. Terazi burcu da genel anlamda ilişkiler, sosyallik, evlilik hayatı, uzun birliktelikler, yakın dostluklar ve seçimlerimizle alakalı ve bu dolunayında Jüpiter'den çok güzel bir desteği olduğunu görüyoruz sevgili koçlar. Bahsettiğim gibi videonun başından beri son dönemde sosyalliğinizin azaldığını görmüştük. Bu dolunayla beraber ilişkiler ve sosyallik alanı koçlar için oldukça fazla hareketlenmeye başlayacak. Daha fazla yazışmaların, konuşmaların içinde olduğunu göreceğiz sevgili koçların ve evlilik hayatıyla alakalı evli olan koçların bir konuyu artık eşleriyle beraber sona getirdiklerini, sonuçlandırdıklarını göreceğiz. Hayatınızda bir birliktelik yoksa bu alanda da ufak ufak kıpırdanmalar olduğunu görebilirsiniz. Bir noktada uyarmak istiyorum sevgili koçlar sizleri. Şimdi bu dolunaylarda enerjiler birazcık yoğunlaşıyor, sinir seviyesi birazcık artabiliyor. Uzun birliktelikleriniz veya evlilik hayatınızda olan bir koçsanız eğer partnerle ilişkilerde biraz ufak ufak çatışmalar gündeme gelebilir. on dokuz Nisan civarı biraz sakin bir şekilde ilişkiyi yönlendirmekte fayda var. yirmi Nisan tarihinde de e, Venüs'ün Balık burcunda çok güzel olduğu, güçlü olduğu bir derecede ilerlediğini göreceğiz sevgili koçlar. yirmi Nisan tarihinde ilişkiler, ilişkilerin sorunlarını gidermek, yeni parasal bağlantılar yapmak için güzel bir günde olacağız. Tüm burçlar için bunun da bilgisini vereceğim. Onun dışında yirmi Nisan tarihinde hayat ciddi anlamda hareketlenmeye başlayacak. Çünkü Güneş Boğa burcundayken Uranüs'le kavuşacak yirmi üç Nisan zamanında koçların maddi alanlarının hareketlendiğini göreceğiz. Bu alanda gelen giden paralar oldukça yoğunlaşacaktır. Kazançlarınız, yeteneklerinizin üst seviyeye çıktığını görebilirsiniz sevgili koçlar. Fakat Uranüs burada sizin e, para harcama gücünüzü de oldukça fazla hareketlendirecektir. Harcamalar artabilir. Birazcık maddi anlamda ayaklarınızın yere basar bir şekilde ilerlemesine fayda var. Yani gelen para Uranüs sayesinde hızlı bir şekilde harcamalara da gidebilir. Bunun da tüyosunu size vermiş olayım. yirmi yedi Nisan tarihinden itibaren de Satürn'ün retro ve durak pozisyona girdiğini göreceğiz. Yaklaşık dört buçuk ay boyunca Oğlak Burcu'nda, yani e, sevgili koçların kariyer hayatında kariyerle alakalı radikal bir adım yap, adım atmak istiyorsanız, yeni bir başlangıç, önemli bir projeyi hayata geçirme gibi bir düşünceniz varsa eğer, Satürn retro zamanında işler birazcık yavaş ilerleyebileceği için, engellemeler gündeme gelebileceği için veya koçların patronlarıyla olan ilişkilerinde de ufak ufak uzaklaşmalar, anlaşma sorunları meydana gelebileceği için bu alanda yapacağınız önemli atılımları da bugünden size haberini vermiş olayım. yirmi yedi Nisan tarihine kadar hızlandırmakta fayda var. Sevgili koçlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşuna basarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Onun dışında e, videomuzu beğenerek de bize destek olabilirsiniz. Bütün koçlara çok güzel bir ay diliyoruz.